Ben Türkçe konuşmasını iyi beceriyorum. Sen de çıkarsın burada konuşursun. Sus be, anlatıyorum be. Ya bir sus be. Allah'ın belası adam, bir sus be. Ya hakaret eden yok, bir sus be. Çeneye bak adamda ya.
Bir dinleyin.
Mübarek adam. Derdimi anlatayım, bir sus be. Ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya diyebilir.
Biz ne içiyorduk yani? Su içmiyor muyduk?
Evet,
Mazot mu içiyorduk?
Alfabede H harfi yoktur. CHP diye bir şey yoktur. CHP'dir o. H harfinin olmadığını bir zahmet öğrensin.
Yalan mı? Yalan mı? Hükümet eşeği aday gösterse ona oy veririm diyenler yalan mı? Hiçbir milletvekili. Senin yüreğin varsa gel yaparız. Çok yaparız da sen gelemezsin. Sen gelemezsin. Arsa yu deyince olsun bu derler.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bizim adamlığımızın zekatını size versek siz zengin olursunuz. Bana sataşmamanızı tavsiye ederim. Ne güzel arka tarafta oturuyorum. Bana sataşıp da kendinizi mağdur etmeyin.
Geminin içine tavuk yemlerini yükleyip ampulle de o gemiyi aydınlatırsınız.